Tarlabaşı sokakları, yıkık dökük binalar, devam eden inşaatlar. Kimilerine göre Tarlabaşı yenileniyor, kimilerine göre ise soylulaştırılıyor. Bazı sokaklar hayalet gibi, köşe başında ısınmaya çalışan çocuklar ateş yakmış. Sokak hayvanları da sığınacak yuva arıyor. O yuvalardan biri de bir zamanlar Tarlabaşı'nın usta kumanda tamircisi Ramazan Keleş'in birkaç metrekarelik dükkanı.
Keş, ak, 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 ak. Yiyor, her şeyi yiyor. Hepsi biliyor. Belediye de biliyor. Gel çık buraya gel. Gelsin buraya. Buraya çıkmak istiyorsun. Gel. Gel. Gel çık hadi. Hele git. Ya ben iki bir harbi hayvan sevgisi. Ben de bunları burada yatıp kalkıyorum ben. Bu gece burada yatıyorum ben. Rakı. Rakı.
Bekçi köpeğin de var senin orada.
Yok bunlar ısırmaz. Rakı. Kalk lan. Uykusuz kalk. Kalk oğlum bak. O sevebilirsin onu, bir şey yapmaz.
<laughs>
O orada yatar. Kalk lan. Yat.
Dükkan senin mi, kira mı abi burası?
Kira yavrum kalk. Matit manike var ya oranın onun yeri işte. Allah razı olsun ama.
Keleş, Tarlabaşı bulvarına yakın ara sokakların birinde tamircilik yapmak için direniyor. Uzmanlığı kumandalar ve eski tüplü televizyonlar. Ancak LCD televizyonlar ve plazmalar çıktığından beri işleri kesat. Günde ya bir kumanda geliyor dükkanına ya da hiç gelmiyor.
Sus be.
Birkaç aydır vitrindeki eski tüplü televizyonunu 50 liraya satmaya çalışıyor.
Arkadaş benim işim ters.
Televizyon satılırsa parasını küçük dükkanını paylaştığı 30 kedi, 4 köpek ve bir ördekle paylaşacak.
Böyle elimde tornavida fırlıyor. Ne? Ben her gün hayır yapıyorum.
Onlara mama alacak.
Allah için bak gördün sen.
Ramazan Keleş vadideki son Mohikan gibi kimsesiz sokaklardaki hayvanlara sahip çıkıyor.
Şuraya aldım getirdim bunları kaynatacağım. Şey edeceğim.
Her gün kasaptan 5 liraya sakatat satın alıyor.
Hani ben zamanı var şunu. Atarsın bunu ciğer getirdim.
Hayvanlara yemek hazırlıyor. O da 5 lirayı bulabilirse.
Böyle pişiriyoruz işte. Şimdi böyle pişireceğim bak. Gör çek yani. Kamera varsa çek. Ha şu gördüğüm 5 milyon işte. Ama doyuruyorum yani. Çiğ vermem yani. Bunu hayatta çiğ vermem. Ne yapıyoruz? Buradan alıp buraya koyuyoruz bak. Gör. Ha. Bundan sonra ağzını da kapatıyoruz. Bu kaynayacak yani çiğ vermem. Bak, ha çocuk var mı işte bunlar evlatlar ya. Evlat be yavrum. Al. Al kız.
Ne işe yarıyor?
Şimdi bunların iştahı yok ya. Nezle oluyorlar ya. Bunu içirdiğim zaman cin gibi oluyor yani. Bunu mesela nezle olanlara bunlar hep hasta.
Birisi dedi ki şey getireceğim dedi. Veteriner getireceğim dedi. Yani ne bileyim kardeşim, gelen bir daha gelmiyor. Sanki biz ne yapıyoruz? Şunu bak hele Fethi orada. Şu kedi mesela yavruken emiyorlar ya, birbirini gözünü kör ediyorlar. Ne yapayım kardeşim işte benim ya.
Masraflarını karşılayabiliyor musun?
Ya işte satış olsa ha bu televizyonu komşum alan yok. Bunu da bana senin gibi arkadaşlar getiriyor. Hani çöpe atacağına getiriyor, tamir yapıyorum. Ha şunu dün yaptım. Ondan sonra onu yaptım. Şu var yapılacak işte koyuyorum. Ucuz veriyorum. 50 milyona veriyorum. Hani satılsa
Kazandığını ne yapıyorsun?
ya işte bunlara veriyorum ben yavrum. Hayvanlara, ömrüm boyu hayvanlara vermişim. Benim çoluğum yok, çocuğum yok.
Nerelisin?
Adıyamanlıyım ben. Senelerce 81'den beri burada.
Kaç yıldır buradasın?
Benim burada bak diploma var, kaldırdım. Televizyon bitirme şeyim var yani benim. Eskiden burada iş yapıyorduk.
Ne kadar kira veriyorsun?
Kira 400, bir de 4 milyon var. O 4 milyonu bana koyuyor. Bir 400, bir de 4 lira var. Bu 4 depozit mi ne bileyim bir şey diyor.
Masasının üzerinde Raki yatıyor. Yanına dişi ördek Ökkeş sokuluyor. Ökkeş'in kedilerle arası pek iyi değil. Karabaşı da var. O da sokağa terk edilmiş saf bir labrador. Çok akıllı. Ördek Ökkeş'in geçinemediği kedileri Karabaş koruyor. Tarlabaşı'ndaki son hayvansever Ramazan Keleş'i ziyaret ettik. Parası yok, şartları zor. Ama tüm bu zorlukları sokaktan topladığı hayvanlarıyla kurduğu özel bir bağla aşmaya çalışıyor.